Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft'ın en ünlü YouTuber'larıyla kapışacağız ve bu YouTuber'lar arkadaşlar yabancı. Dream var, işte PewDiePie var ve aklınıza gelebilecek bütün Minecraft'ın yabancı YouTuber'ları Minecraft'a ekledim. Bu nasıl mümkün oldu hemen size söyleyeyim. Açıklama kısmındaki mod sayesinde arkadaşlar bunlar ile vs atabileceğiz. Şimdi öncelikle etrafı birazcık dolaşacağız. Burada bir tane Skippy var. Ben bu YouTuber'ı çok fazla tanımıyorum. Sadece birkaç defa videosunu izledim. Gerçekten çok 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 hey, hey, sakin ol. Sakin ol dostum. Mesela sana bir tane vursam ne olur? Gel bakayım. Ha, bir buçuk kalp vuruyor. Evet arkadaşlar, birazcık hızlı koşuyorlar. Eşit olsun diye ben böyle yumrukla vuramıyorum. Çünkü bunun elinde... Oo. Öl öl, çok vuruyor bunlar. Niye böyle çok vuruyorsunuz? Ve elmas verdi. Bir dakika, bu gerçek mi? Aa, harbiden gerçek. Evet, elmas verdi. Yani böyle Minecraft'ın ünlü YouTuber'ları farklı farklı droplar atabiliyor arkadaşlar. Etrafı birazcık dolaşacağız. Dream'e vesaire rastlarsak ileride sanki gördüğüm gibi. Bu ne? Çakma Dream olabilir. Evet, burada çok değişik bir tane daha aynısından var. Bu ne? Abi senin kopyanı yapmışlar. Haberin olsun. Şunu bir kere daha öldüreyim mi? Bir dakika, şunu bir kere daha öldüreyim. Gel bakalım buraya. Hey! Sakin ol. Evet, bir tane daha elmasını aldım. İki tane elmas bloğum oldu. Güzel. Minecraft YouTuber'ımız var. Bad Boy Halo diye. Evet, şimdi bu arkadaşla kapışacağız. Hemen elimize okumuzu alalım. Birazcık yemek yiyeceğim. Şimdi bu ok ne kadar çok vuruyor bilmiyorum. Eşit şartlarda kapışmamız lazım. Kaskımı çıkartıyorum. Tamam, böyle kapışalım. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya. Oo, V S. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi ba- Oy, neler yapıyorsun? <laughs> Ters maske inanılmaz. Bir tane bile vurmadı. İnanılmaz bir vuruş. Tamam, evet arkadaşlar, bunların mod olduğunu unutmayalım. Ee, ne oldu dostum he? Evet arkadaşlar, bu arkadaşın da drop'u şeymiş. Spectral Arrow, yani spektral okmuş. Buradaki kim? Merhaba. Bir dakika, ismini okuyamıyorum. Jorejo Not Font. Evet, hey, sakin ol. Şimdi elmas kılıcı var bir tane, görmüş olduğunuz gibi göğüslüğü var ve kalkanı var. Şimdi bu arkadaşla V S atacağız. Başka başka. Hey, dur, bir anda saldırma. Bir dakika, bunun kaskı vardı. Neyse, sıkıntı değil ya. Hadi bakalım, gel. Gel buraya. Hadi bakalım. Hop. Ne vurdu be? Daha demin çok çok değişik vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? Bayağı bir fazla vurdu. Hey, sakin ol. Çok değişik. Ha, kendi sesleri falan var. Yani böyle kendi videolarından veyahut da kliplerinden alınmış bir ses var. Ve orada Dream. <laughs> Gel bakalım şimdi V S. Neyin var mı senin bakayım? Şimdi bir tane kıl. Çok hızlı koşuyor bu. Niye bu kadar hızlı koşuyor bu? Bilmiyorum. Arkadaşlar hemen. Aa, kılıç düştü. Yeni bir kılıcım düştü. Tamam, neyse, yenisini kullanalım. Kaçma buraya, gel bakayım. Bir tane elimle vuracağım. Adaletli olsun. Ya bir dakika dur. Tamam. Hey, bağırma. Aa, ok atabiliyor. Nasıl ya? Dur, sakin ol. Hop, gel bakalım buraya. Hop, hadi bakalım. Hey, bağırma dostum. Hey dostum, bağırma. Ha, hadi bakalım. Aa, hep ok atıyor. Bu kılıçla vurmuyor ki. O öldürecek. Vallahi öldürecek. Dur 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 dur. Uzaklaşma zamanı. Bir dakika, yemek yemem lazım. Bir dakika, çok hızlı bir taktik. Ho. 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 Yemek zamanı. Ha, ne oldu? Yemeği yedim. Şimdi arkadaşlar bu ok atıyor. Birazcık tehlikeli. Ee, ben ok attığını bilmiyordum. Şimdi bir dakika. Ben de elime ok alacağım. Hop, gel bakalım buraya. Ne oldu? İşte bu, yes. Aa, bir tane şey çıktı. Bu ne? Aa, Dream'in müzik diski çıktı. Evet arkadaşlar, bunu dinleriz. Şimdi birazcık daha etrafı dolaşalım. Aa, PewDiePie var. O arkada şey var. Pleasure'ların yeri var. PewDiePie, ne haber? Bak şeyde bunun bir tane arkadaşı vardı. O da burada. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi PewDiePie ile kapışacağız. Bu yumruk atıyor. Değil mi galiba? Evet, yumruk versi. Ama bunların yumrukları çok güçlü arkadaşlar. Yok, güçlü değilmiş. Hadi gel.
Bir dakika şunu da çıkartayım. Hadi. Aa çok hızlı koş. Dur dur dur. Hadi yumruk. Rekt rekt. No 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 no. Oh, son anda vallahi bir tane vursa ölüyordum biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten bir tane vursa ölüyordum. Bundan ne çıktı? E, bundan hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar birazcık daha etrafı dolaşalım. Her tarafta Skippy var. E, bu elmas bizim çok sevdiğimiz bir şey biliyorsunuz. Hemen hemen öldürelim. <laughs> Merhabalar. Tamam, teşekkür ederim, çok sağ olasın. Elmas drop'u gerçekten mükemmel olmuş. Yani elmas düşürmesi gerçekten efsane. Burada bununla kapıştık. Seninle çok fazla kapışmayacağım. Başka ne var? Etrafı birazcık daha dolaşalım. Yine PewDiePie var burada. Ayrıyetten, ayrıyetten ileri taraflara doğru gideceğim. Şurada birisi var. Yine aynı Skippy'den. Bir dakika ya, başka yok mu? O ne? Pleasure'lar var. Bunlar boş yerin. Pleasure'larla uğraşmayacağız. Arkadaşlar ben böyle tek tek aramayayım. Yani arayabildiğim kadar aradım zaten. Şu ileri tarafta bir tane daha vardı. Hemen onun yanına doğru gidelim. Eğer oradan da bir şey çıkmazsa gidelim kendimiz spawn edelim arkadaşlar. Görmediğimiz Minecraft YouTuber'larını da görmüş oluruz. Arkadaşlar ben birkaç tanesinin spawn yumurtalarını aldım. Hemen bir tanesini spawn edelim. Burada arkadaşlar aynısından var sanki ama sadece yumruk V S'si galiba. Tamam gel hadi yumruk V S'si. Hadi. Oha dokunamıyor. Rekt. Evet bu öldü. <laughs> Evet arkadaşlar bunu öldürdük. Şimdi Snap Nap diye bir arkadaşımız var. Ee, bunu kesmiştik. Neyse spawn ettik. Seni tekrardan bir keseyim. Hemen arkadaşlar bunu kestik mi acaba? Hatırlamıyorum ki. Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir hadi V S. Hadi V S. Evet. Aa çakmak düştü. Güzel güzel. Evet çakmak düştü arkadaşlar. Bunun drop'u da çakmakmış. Çakmak nerede? Ha, buradaymış. <laughs> Tamam. Bir anda çakmağı bulamadım envanterimde de. Bunu zaten göstermiştik. Burada Ant Frost diye bir arkadaşımız var. Evet e, bu kürekle mi vuruyor? Yatakla mı vuruyor? Ne bu? Merhaba. Ne atıyorsun sen? Aa müzik diski atıyor. Şuna bakın. O zaman ben de ok atayım. Tamam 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 tamam. Öldüreceğiz öldüreceğiz. Sonuna kadar, sonuna kadar. Bağırma artık be adam. Öl. Oyunun sesi çok fazla. Bunlar çok bağırıyor. Anam kedi çıktı adamdan. Ne? Pisi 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 gel buraya gel gel. Adam kediye dönüştü be. Vallahi çok değişik. Bir tane de iksir çıktı arkadaşlar. Tecrübe iksiri. Hemen buradaki Ghost Bur diye bir arkadaşımız var. Bakalım. Hayırlı işler abi. <laughs> Ben buna karışmaya korkuyorum. Ya kostüm biraz değişik. Tam emin değilim ama şöyle bir tane vursam sana. Arkadaşlar vurulmuyor. Şöyle vursam. Aa, <laughs> bu arkadaşa bulaşmasak. Allah kendim yandım. Tamam. <gasps> Işınlanıyor. Bu ne böyle? Gel buraya, gel buraya. Abi çok değişik bir şey. Baksanıza. Enderman gibi. Adam Enderman'e dönüştü abi. Allah. Dur sakin ol. Bir tane kılıçla vursam. Yok arkadaşlar bunu öldüremiyoruz. Bu çok değişik. Gerçekten çok değişik. Bununla kapışamadık. Kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Anlamış değilim. Neyse arkadaşlar hemen sonuncu mu? Yok. İki tane daha var. Bad Boy Holo Skin diye bir şey var. Bu ne? Aa bu da değişik. Bu da yumrukçu. Yine yumrukla V S atacağız. Hemen yumruk V S.
Hop hop. Aa, kostüm çok değişik. Öl. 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 Hop. <laughs> Hayda. Aşağıdan vurmak yasak. Evet, bu da öldü. Bunun drop'u neymiş? Bunda hiçbir şey çıkmadı. Hemen arkadaşlar sonuncu karaktere gelelim diyeceğim de sonuncu spam yumurtası da. Merhaba abi, sen gelip gidiyorsun ama. Evet, bunu ben sanki kestim ya. Bilmiyorum, karışmış olabilir. Aa, bu ok atıyordu. Ok atıyordu bu. Dur dur dur, ok attığını. Ne bu? Bunu kesmedik. Bunu kesmedik. Bu şey bu. Ne bu? Nedir? Neydi ya bunun ismi? Dur abi, dur dur, sakin ol. Bir dakika, canım az. Seni var ya, ben seni görmeyeyim bir daha burada. Hop. Hiçbirisine yenilmedim. Sen beni kestin. Ayva yedin. Kaçma, gel buraya. Ben ok attığını bilmiyordum ki. Yumruk versus zannettim. Silah çekti ya. Böyle bir şey olmaz. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Gerçekten sayılmıyor. Hemen hemen o arkadaş nerede? Ok versus gel hadi. Gel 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 gel. Buradasın değil mi? Bakayım. Aha. Canım full şimdi. Hatta dur bekle. Haksızlık olmasın. Tekrardan spawn ettim. Şimdi versus başlasın. Hadi bakalım. Ne oldu? He, ne yapacağım? Şimdi ne? Aha, Allah öldürüyor. Öl abi. <laughs> Tamam sağ ol abi, teşekkür ederim. Sen de öldüreyim. Bak bu canla seni ben bir öldüreyim. Hop. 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 Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hepsini denedik. Gerçekten Dream on numara olmuş. Yani zaten şöyle bir şey, her birisi ayrı ayrı güzel olmuş. Sadece birkaç tanesi çok güçsüz olmuş arkadaşlar. Dropları gerçekten mükemmel. Hani böyle videolarında kullandığı eşyaları koymuş moda. Hani hangi YouTuber hangi eşyayı daha fazla kullanıyorsa onu koymuş. Yani gerçekten güzel bir mod olmuş. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben buradaki skipileri kesmeye başlıyorum. Çünkü bunlardan elmas düşüyor. Diamond yani bayağı değerli. Ee, yani Netherite'dan sonra ama biz biliyorsunuz balon kafacı olduğumuz için elmas lazım bize. Netherite'ın değeri yok artık bizim gözümüzde. Elmas da elmas diye dolaşıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Ben burada elmas loot'u yaparak birazcık dolaşayım. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra aklıma geldi. Ben size müzik disklerini göstermedim. Gerçekten e, çok değişik müzik diskleri varmış. Game Mode'dan gittim aldım. Bunların dropları vesaire varmış da yani her zaman düşmüyormuş. Hemen testlerine bakalım. Hangisi hangisini bilmiyorum. Bu neymiş bakalım.
Skeleton full of jello hole.
Evet, böyle bir şey. Ne dediğini anlamadım. E, bu ne? Bir dakika. <laughs> Adam çok güzel güldü ya. Bir dakika. <laughs> Bir dakika bir dakika. Şu sese bakar mısınız? Bir dakika, hangisiydi? Ha bak.
M L G King.
<laughs> Adam çok iyi gülüyor. <laughs> Gerçekten çok iyi gülüyor. Değişik bir şey, ben anlamadım. Dur, telifi falan onunla uğraşmayayım sonra. E, evet arkadaşlar, bütün her şey görmüş olduğunuz gibi burada. E, Dream'i böyle spamlayıp arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bir sürü Dream'le versus atabilirsiniz. Evet, hepsini vuracağım, bakalım hangisi öldürecek. Şuna bir tane. Şuna bir tane. Gel buraya. Hepinizi vuracağım. Hepinizi vuracağım. Hadi hadi hadi. Gel gel gel, kaçma. Bir tane de sana. Ya gel buraya. <laughs> Baksanıza. <laughs> Birbirleriyle kavga ediyorlar mı acaba? Aa, Dream versus Dream. Aa, Dream versus Dream. Valla. Durun be. Evet arkadaşlar, bayağı sağlam vuruyorlar. Ha, ne oldu?
Ha, hiçbir şey yapamazsınız. Arkadaşlar bu arada kendileriyle V S atıyorlar. Bilmiyorum. Kapıştırabilir miyim? Bir dakika. Bir dakika. Kapıştırabilir miyim bilmiyorum. Hemen deneyeceğiz. Hemen deneyeceğiz. Nasıl bir şey de deneyebiliriz? Şurada deneyebilirim. Tamam. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tamam mı? Bak şu an, şu an şöyle bir şey yapıyoruz. Game of Survival. Dur. Tamam. Bana ateş ederken bunu ateş edeceksin. Tamam. Tamam V S hadi Dream vs Dream hangisi kazanacak arkadaşlar? Dream vs Dream kim kazanıyor? İnanılmaz bir fight dönüyor arkadaşlar. Şu an kimin kazandığını bilmiyorum. İkisi de birbirine ok atıyor. Gerçekten inanılmaz bir V S. Şu an Dream önde. Evet, hangi Dream bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz. Ee, hangi Dream'in önde olduğunu biz de bilmiyoruz. Nasıl bir maç? Dream kazandı. İşte bu arkadaşlar, Dream kazandı. Hemen bir sonraki rakibine geçiyoruz arkadaşlar. Skip ile V S atacak. Şu anda e, şöyle yapıyoruz. Hadi bakalım. Dur dur, kreatif geçeceğiz. Tamam. Şimdi V S zamanı. Hadi bakalım. E aha aha aha. Dream mi önde, Skippy mi önde? İnanılmaz bir V S ve e, Dream kazandı arkadaşlar. Şimdi o zaman o zaman şöyle yapıyoruz. Bir tane kılıçlı adamı bırakacağız buraya. Hangisini bırakabiliriz? Hangisiydi? E, Ghost Bur muydu? Bu değil. Bu bu acayip bir şey. Bunu boş verin. Snap Nap miydi ya? Aha, Snap Nap ne V S. Hadi bakalım. Seni bir öldüreceğim ilk önce. Öl bakalım. Tamam. Yes. Şimdi arkadaşlar Game of Survival geçiyoruz. Şuna bir tane vuruyoruz. Sonra şuraya geçiyoruz. Tamam, Game Mode Creative geçiyoruz ve V S başladı. İnanılmaz bir V S. Dream mi yoksa Snap Nap mi? İnanılmaz bir V S başladı. Evet arkadaşlar, Dream mi kazanıyor? Dream çok fazla vuruyor ve bizim arkadaş hiçbir şey yapmıyor. Evet, bu adam harbiden hiçbir şey yapmıyor. Evet, Dream kazandı arkadaşlar. V S attırmamı istediğiniz şeyler varsa artık arkadaşlar siz kendi modunuzu indirin, aralarında V S atın. Hangisi güçlü kararlaştırın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu ikinci defa kapatıyorum ama bunları yapmayı unuttum. Gerçekten çok güzel mod olunca oyuna dalıyorum. Hiçbir şekilde bir şey göstermeye vaktim olmuyor. Bir sonraki bölümde dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz ve bay bay.